Merhaba arkadaşlar. Bugün annem sizlere güzel bir mercimek köftesi yapacak. Aşama aşama yavaş yavaş paylaşmaya çalışacağım sizinle bu tarifi. Şu an mercimeğimiz kaynıyor.
Şimdi de bir su bardağı ince bulgurumuzu katıyoruz.
Tam bir bardak su mercimek var. Şimdi gördüğünüz gibi karıştırıyoruz bir güzelce. Yani annem karıştırıyor. Altını söndüreceğiz. Evet arkadaşlar, bir su bardağı mercimeğimiz bir güzel kaynadıktan sonra ve iyice piştikten sonra onun üzerine bir su bardağı ince bulgur kattık ve altını söndürdük. Evet, şu an mercimek köftelerimiz için soğan kavuruyoruz biraz. Arkadaşlar, soğanımız şu an çok iyi kavruldu. Annem biraz salça koyuyor içine. 1,5 yemek kaşığı gibi. Tuzunu atıyoruz arkadaşlar. Birazdan da baharatlarını katacağız. Pul biberimiz var arkadaşlar. Biraz toz biberimiz, kimyonumuz ve de karabiberimiz. Biz bu ölçüleri de katıyoruz. Siz çok severseniz acılı yaparsınız, az severseniz az acılı yaparsınız. O sizin damak zevkinize göre kalmış. Evet arkadaşlar, tüm malzemelerimizi hazırladık. Şimdi yavaş yavaş annem bunu hep yoğuracak. Annem şu an yoğuruyor arkadaşlar.
Sıcak burası.
Biraz sıcak diyor. O yüzden yavaş yavaş yapacak. Şu an bu malzemelerimiz birebir ölçü arkadaşlar. Bir su bardağı mercimek, bir su bardağı ince bulgur. Malzemeler iyice birbirine girdikten sonra annem salçalı karışımı koyacak içine. Gördüğünüz gibi çok güzel bir renk aldı. Çok kolay ve pratik bir tarif arkadaşlar. Denemenizi öneririm. Biz çok seviyoruz. Yani ben çok seviyorum. Annem de çok lezzetli yapıyor.
Tabi arkadaşlar, mercimeğin ve bulgurun soğumasını bekleyeceksiniz biraz. Yoksa yoğurmakta biraz zorlanırsınız. Sıcak olur. Arkadaşlar şu an annem bir tatlı kaşığı kadar isot katıyor. Dediğim gibi bu sizin baharatlar sizin zevkinize göre. İsterseniz katmaya da bilirsiniz. Biraz da nar ekşisi katıyor. Bir yemek kaşığı kadar diyelim biz buna. Ve karıştırmaya devam ediyor. Baharatlar hep sizin damak zevkinize göre arkadaşlar. İsterseniz katmaya da bilirsiniz ama biz seviyoruz. Arkadaşlar şu an yeşil soğanımızı da katıyoruz. Tabi bizim için olmazsa olmaz. Ve biraz da maydanoz tabii ki. Biraz derken annem epeyce koydu. Arkadaşlar şimdi biraz limon sıkıyoruz. Güzelce karıştırdı annem. Şimdi de limonunu sıkıyor. Ve tekrar bir güzel karıştırıyor. Arkadaşlar annem bir güzel yoğurduktan sonra şu an ona bir şekil veriyor. Gördüğünüz gibi şu şekil. Güzel bir köfte şekli. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi annemin şekil vermesi bitti. Ve şu şekil çok güzel bir görüntü oldu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Çok seviniriz eğer takipçi olursanız. Şu an ilk videolarımız. Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.